Merhaba arkadaşlar, yorulmayla ilgili bu örneğimizde bir tane biyel kolu şeklinde bir parçamız var arkadaşlar. Ve bu parça üzerinde bir yorulma analizi yapıyor olacağız. Tabii öncesinde bir tane statik yapısal analiz yapacağız. Sonrasında yorulmaya geçeceğiz. Ve iki tip yükleme olacak yapımızın üzerinde. Birincisinde arkadaşlar 4500 Newton'luk yük sabit genlik şeklinde işleyecek yapı üzerinde. Daha sonra ise ikinci kısımda ise 4500 Newton'luk bir random yük uygulaması yapacağız ve sonuçlarını inceliyor olacağız arkadaşlar. Şimdi analizi yaparken ilk olarak tabii bir tane yapısal statik analiz oluşturacağız proje şematik kısmında arkadaşlar. Daha sonra metrik birimleri kullanacağız. Metre, kilogram, Newton şeklinde bunları kontrol edeceğiz. Sonrasında arkadaşlar force'u uygulayacağımız face bu kısım. Parçamızın şu içteki face'ine uygulayacağız ve Z doğrultusunda eksi 4500 Newton'luk bir yükleme yapıyor olacağız arkadaşlar. Bu yüklemeyi yaptıktan sonra sınır koşullarımızı tanımlayacağız arkadaşlar. Bir tane cylindrical support koyacağız şu kısma. Bakın buralardan pimli şeklinde düşünebilirsiniz yapıyı ki bakın radyal kısmında fix dedik, yani sabitledik. Eksenel kısmında free, tangent kısmında ise free şeklinde bir tanımlamalarımızı yaptıktan sonra yani buraya bir pim taktığınızı düşün. Pim içeride dönebiliyor, içeri girip çıkabiliyor. Bu şekilde hareket kısıtlaması yaptık burada sadece. Ve sistemin dengede olabilmesi için bir tane fix support tanımlamamız gerekiyor. Bu kısımdan da bir fix support tanımlaması yaparak ilk önce statik yapısal analizi çözüyor olacağız. Devam edersek sonrasında tabii bir deformasyon miktarımız var. Bir de stres seviyemiz var arkadaşlar. Bunları değerlendiriyor olacağız. Şimdi isterseniz Workbench kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, Workbench kısmıyla devam ediyoruz. İlk önce bir tane static structural analiz aldım bıraktım. Daha sonra birimlerimi kontrol edeyim. Birimlerim kilogram, metre, saniye olsun bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar malzememiz default malzeme, yapısal çelik, onunla ilgili bir şey yapmayacağız. Sağ tık dedik, browse kısmından datamızı alıyoruz, aç diyoruz arkadaşlar ve sonrasında model kısmına tıklıyoruz ve Mechanical'ın başlamasını bekliyoruz. Mechanical içerisinde mesh modelimizi oluşturacağız. Sınır koşullarımızı ve yüklerimizi tanımlayacağız ve sonrasında deformasyon ve stres seviyesini kontrol edilecek şekilde, yani mevcut yüklemeler içerisinde nasıl bir stres dağılımı olacak, yani bir statik analiz yapacağız. Sonrasında ise yorulmayla ilgili kısma geçiyor olacağız. Evet, modelimiz geldi arkadaşlar. Görüldüğü gibi herhangi bir sıkıntı yok. Geometri altında bakalım, malzememiz yapısal çelik. Hemen mesh kısmına geliyorum arkadaşlar ve buradan generate mesh diyorum. İlk mesh datamı oluşturalım. Baktığımızda oldukça coarse, özellikle delik kenarları vesaireler, şuradaki geçişler çok kaba bir mesh.
Global ayarlamalar yapabiliriz. Şuradan biraz yükseltelim resolution'ı. Tekrar update diyeyim arkadaşlar. Biraz daha eleman boyutlarını küçültecek. Biraz daha fine bir mesh yapısı elde edeceğiz. Fakat bu bize yeterli gelir mi? Bakalım, tekrar quality kısmına gelelim. Buradan özellikle mesh metric kısmından element quality'ye baktığımızda 1'e doğru gidiyor ama iyileştirilmesi gereken elemanlar var. Bakın, özellikle şu kısımlarda mesh elemanlarının bozuk olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de skewness değerimize bakalım. Element quality'den sonra skewness değerimiz zaten 0,996. Bunu iyileştirmemiz lazım. Lokallerle, globallerle uğraşmak yerine lokalden direkt metot bu şekilde katı solid bir data, karmaşık girift kısımlar var üzerinde. Bunun için tüm body'yi seçip tetrahedron yöntemi kullanacağım arkadaşlar ve sonrasında yine buradan da Patch Independent diyorum. Şimdilik 3 mm olarak bunu girdim. Geometrimle uyumlu bir değer. Daha da küçültmek için mesh elemanlarını özellikle şu delik çevrelerinde vesairelerde daha küçük girebilirsiniz. Belki şuralara artı lokal meshing operasyonları yapmanız gerekir, Tetrahedron'a ilave olarak. Tekrar mesh kısmına geliyorum. Bir update yapalım bakalım. Updating işlemi devam ediyor şu an. Evet. Meshing tamamlandıktan sonra fix supportlarımızı, cylindrical supportları ve force'ları vereceğiz arkadaşlar ve bir statik yapısal analiz koşacağız. Evet. Şimdi baktığımızda ise arkadaşlar şuradan bakalım. Skewness değerimiz 0,79 seviyesine düştü. Ama özellikle şu delik çevresinde tek elemanla geçiyor bakın. Özellikle buralarda 3 katman, 4 katmanla geçişler veya şu delik çevrelerindeki elemanların küçültülmesi ve sonradan büyümesi sağlanabilir. Bunun üzerinde meshing çalışması vesaireler yapabiliriz. Şimdi bu şekilde devam edelim. İlk olarak bir tane fix support tanımlayacağım. Fix support'um şu kısımda. Show mesh'i kapatıyorum. Şu faces tamam tanımladık buradan. Sonrasında ise şurada bir force'umuz olacak. Insert force diyorum arkadaşlar. Ve force'umuz vektör değil, komponent şeklinde olacak. Z yönünde eksi 4500 Newton'luk bir yüklememiz olacak. Bunu tanımladıktan sonra şu iki delikten cylindrical support, aynı oralar bir pimliymiş gibi düşünebiliriz. Cylindrical support'a geldim. Birincisi burası, seçtim. Apply. Radyal yönde fix, diğerlerini açıyorum arkadaşlar. Ve sonrasında tekrar bir tane daha buraya cylindrical support bu taraf için. Diğerini duplicate edip sadece face'i de değiştirebilirsiniz. Bunlar tabii seçenek.
Bu şekilde tanımlamalarımızı yaptık arkadaşlar. Fix supportumuz, malzememiz tamam. Mesh modelimiz tamam arkadaşlar. Şuradan bir daha bakalım. Show mesh dedik. Bu da tamam. Daha sonra fix supportumuzu tanımladık. Force'umuzu tanımladık. Cylindrical supportlarımız da tamam burada. Sonuç olarak neyi görmek istiyorum bu analizden sonra? Deformasyonu görmek istiyorum yapının üzerinde ve aynı zamanda stres seviyesini, von Mises streslerini görmek istiyorum. Bunları da ayarladıktan sonra sol kısmına tıklıyorum ve artık çözüm için bekliyorum. Burada yapı üzerinde genel stres dağılımına bakacağız. 3 aşağı 5 yukarı statik analiz için safety durumu nedir? Bunlara bakabiliriz. Deformasyonlar ne seviyede? Tabii bunlar elastik bölgede olduğumuz için yüklememiz düşük. Kalıcı deformasyon olmayacak. Sonrasında yine bu sınır koşulları altında bir yorulma analizi yapacağız. Tabii bu kez yükümüz belli bir çevrim boyunca etki edecek. Ve şu an tamamlandı. Evet. Toplam deformasyona baktığımızda arkadaşlar yapı üzerinde 0,027 seviyelerinde oldukça düşük. Equivalent streslerimiz ise 58. Yani 60 desek, öbürküne de 250 desek yaklaşık 4 kat emniyetliyiz diyebiliriz. Şuradan no wireframe diyelim, smooth contour. Maksimum stres seviyelerine baktığımızda zaten şurada olduğunu görüyoruz. Buraları ne yapacağız? Daha fine mesh elemanlarıyla geçebiliriz, stresleri daha net okumak için. Aynı zamanda şu kısımları da mesh elemanlarımızı daha fine hale getirebiliriz. Tek katmanla geçmemiz aslında doğru olmaz. Şimdi toplam deformasyona baktığımızda toplam deformasyon bu şekilde. Şu X'ten bakalım arkadaşlar. Biraz zoom out yapalım. Şöyle biraz kaydıralım. Şuradan animation şeklinde oynattığımızda veya equivalent stress dağılımına bakalım şuradan. Evet. Şimdi bu şekilde bir analiz yaptık. Tekrar X'ten şu şekilde bakıp iç gerilmeler vesaireler, iç kısımda şöyle bir kesit alıp dağılımlara vesairelere de bakma imkanımız olabilir. Özellikle şu kısımlarda. Ama bizim konumuz şu an yorulma. Bu koşullar altında yorulmayla ilgili sonuçları değerlendireceğiz. İsterseniz yorulmada ne yapacağız, onlara bakalım. Şimdi yorulma kısmına geldiğimizde bir tane fatigue tool ekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra bu fatigue tool'u ekledikten sonra işte malzememizin üzerindeki yüzey pürüzlükleri vesaire ile ilgili olarak buradaki katsayımızı ayarlayacağız. 0.8 girilmiş burada. Daha sonra yükleme tipimiz fully reverse şeklinde girildiğinde eksi 4500 ile artı 4500 şeklinde belli bir döngüde yüklenen bir yükleme olacak arkadaşlar. Analiz tipimiz olarak stress life çalışacağız. Çünkü neden? Elastik bölgedeyiz. Herhangi bir plastisite şu an için söz konusu değil mevcut yükleme ve boundary koşullarında.
Sonrasında ise stress component kısmı zaten equivalent von Mises olarak verilmiş. Şurada bir tane safety factor kısmını da ekleyeceğiz arkadaşlar. Safety factor'e de bakabiliriz. Ve design life olarak biz burada tasarım ömrü olarak 1E üzeri 6 cycle tanımlamışız. Bu default'ta yanılmıyorsam 1E üzeri 9 civarında. Siz tasarımınızla ilgili design life değeri tanımlamak istiyorsanız bunu hesaplatmadan önce girmeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda fatigue sensitivity kısmı var. Yani burada yükünüz bizim kaçtı? 4500, 4500 %50 yani 2250 ve bunu %200 oranında arttırdığınız bu aralıkta yüklemelerde bir fonksiyon şeklinde değişme olursa buna karşı yorulmanın hassasiyeti nedir? Bir grafik halinde bunu elde etmek istiyorsanız fatigue sensitivity ayarlayabilirsiniz. Burada değerlere girebilirsiniz. Hangi aralıkta bu yükü değiştirmek istiyorsanız ve yorulmanı ya bunun etkisi ne olacak bunu görebilirsiniz. Sonrasında safety faktörü çözdürdükten sonra analizi safety faktörle ilgili bakın kaç çıkmış, işte 1.36 civarı. Hangi bölgelerde çıkmış bu, bunların incelemesi yapılabilir vesaire. Ve arkadaşlar minimum yükte %50, maksimum şurada X olacak. Maksimum yükte %200 yük değişimleri için yorulma hassasiyeti sonuç diyagramına, yani şuna bakacağız. Yorulmaya duyarlılık grafikleri bize aslında model üzerindeki yükün burada bir fonksiyon şeklinde etkilediğinde yorulma sonuçlarının bundan nasıl etkileneceğini gösteren grafikler. İşte mevcut bir yükümüz var. Bu örnek için 4500 Newton. Bunu belirli yüzdelerde büyütüp küçültürsek bu değişime göre tasarımın ömrünün nasıl etkilendiğini bu grafikten görüyoruz. Zaten yükselen kuvvetler ne yapacaktır? Tasarım ömrünü bakın şurada available life kısmı var. Düşürecektir. Bu etkileri görmek istiyorsanız yine bu şekilde tanımlamalar yapabilmeniz mümkün. İsterseniz şimdi yorulmayla kısmı Workbench Mechanical içerisinde yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi yorulma kısmı ile ilgili devam edeceğiz. İlk önce şu section'ı silelim. Section'ı sildik. Daha sonra solution kısmında sağ tık yapıyoruz ve bir tane buradan fatigue tool ekliyoruz. Ve baktığımızda fully reversed olacak. Burada herhangi bir değişiklik vesaire yok. Tam değişken yük uyguluyoruz. Eksi 4500 artı 4500 şeklinde. Insert dedik arkadaşlar. Bir tane safety factor ekleyeceğim ve safety factor'de design life'ım 1E6 olarak gireceğim arkadaşlar. Şuradan şu değere tıklayalım. 1E6 olarak girdim. Enter'a bastım. Sonrasında arkadaşlar sağ tık yapıyorum yine. Buradan başka eklemek istediğim neler var? İşte Biaxial Indication kısmını ekledim. Daha sonra aynı zamanda buradan Life kısmını ekledim ve bu kısımda başka ne yapmak istiyoruz? Fatigue Sensitivity kısmını ekleyeceğiz. Buradan da ekleyelim arkadaşlar. %50, şunu %200 olarak ayarlayacağız. Enter'a bastık arkadaşlar. Baktığımızda herhangi bir tanımlamaları gerçi daha sonra da yapabiliriz. Herhangi bir sıkıntı var mı? Zaten Fatigue Tool'a baktığımızda Stress Life bunlar default ayarlarında kaldı. Bir değişiklik yapmadık. Sonrasında sol kısmına tıklıyorum ve çözümü gerçekleştiriyoruz. Safety Factor kısmına baktığımızda 1.47 civarında olduğunu görüyoruz. Minimum kısımları gösterirsek şuradan, maksimum zaten bizim için önemli değil. Baktığımızda yine bu çevrede olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi burada mesh kalitesini bir miktar daha lokal kısımda iyileştirirsek burada daha doğru değerler okuyacağız. Şimdi tekrar bu kısma baktığımızda yapı üzerinde 1 ve eksi 1 ile artı 1 üzerinde bunun değiştiğini, işte artı 1'e doğru gittiğimizde tek eksen gerilmelerinin olduğunu söylemiştik bu kısımlarda. Life kısmına baktığımızda 1E6'ya kadar herhangi bir sıkıntı yaşamayacağımızı zaten şu an görüyoruz. Fatigue Sensitivity kısmına baktığımızda şöyle biraz şu alt kısmı gelelim arkadaşlar şöyle. Şu şekilde bir grafiğimiz var. Zaten 1E üzeri 6 bizim 4500 Newton'da elde ettiğimiz ömür değeri. Ve bunu %200 oranında arttırdığımızda ömür değerimizin bir miktar düştüğünü görüyoruz bu şekilde. Yani siz de bu aralıkları arttırıp azaltarak sonuçlarla ilgili, yani buradaki ömür hassasiyetini, hasar hassasiyetini ne derecede etkilediği yükün değişimiyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Şimdi bu kısımda aynı zamanda bir de şuradan Equivalent Alternating Stress değerlerine bakalım. Ve sağ tık Evaluate All Results diyelim arkadaşlar. 58 megapascal civarında zaten baktığımızda da bu değerin düşük olduğunu, yani bizim parçamız zaten buraya baktığımızda life kısmına geldiğimizde 1E üzeri 6 burada sonsuz ömür kriterini yakaladığını görüyoruz 1E üzeri 6 için. Burada da stres seviyemiz oldukça düşük. Yani bu parçada şunu diyebiliriz. Bu mevcut boundary koşulları altında, sınır koşulları altında koyduğumuz kısımda, yani hedefler doğrultusunda bir yorulma ile ilgili sıkıntı yaşamayız. Şimdi bu bizim 4500 Newton'u yükledik, uyguladık. İkinci etapta ne yapacağız arkadaşlar? 4500 Newton şeklinde bir yükleme random bir şekilde ifade edeceğiz. Bununla ilgili bir çalışma yapıyor olacağız.
Şimdi arkadaşlar, random bir yükleme yapacağız. Bunun için Fatigue Tool 2'yi ekliyoruz ve bunun üzerinden çalışmalarımızı yapacağız. Yine buradaki faktörümüz arkadaşlar 0.8. Dışarıdan bir datayı import edeceğiz. History data. Bunları test verilerinden almış olabiliriz. Test verisini direkt browse kısmından arkadaşlar buraya okutuyor olacağız. Sonrasında tabii bunu orada bir ölçek faktörü kullanacağız. Neden ölçek faktörü kullanıyoruz? Çünkü FEM yükünün yani bizim analiz içerisinde kullandığımız yükün yükleme geçmişi dosyasındaki ölçek faktörüyle eşleşmesi için yük geçmişini normalleştirmemiz gerekiyor. Neden? Bir birimlik FEM load'u, yani bizim kullandığımız yükü 200 strain gauge'ce orada bölüyoruz ki test verileriyle bizim burada uyguladığımız kısım arasında aslında bir ne yapıyoruz arkadaşlar? Geçiş oluşturuyoruz. Daha sonra bu scale faktörü tanımladıktan sonra işte mean stress theory olarak Goodman seçilmiş burada. Farklı teorileri de kullanabiliriz. Aynı zamanda bin size olarak arkadaşlar yorulma matrislerini 32 32 çarpı 32 şurası. 32 çarpı 32 olacak boyutunda bin size'ı 32 olarak girmişiz. Bunu 64 çarpı 64 de yapabiliriz. Sonrasında ise Design Life kısmında buraya 1000 girmişiz arkadaşlar. Design Life'ı ile ilgili biz bir tasarımı yapan taraftaysak Design Life ile ilgili bir kriterimiz olacak. Bunu girdik. Yine 4500 Newton'u %50 ile %200 arasında değiştirerek Fatigue Sensitivity kısmına da değerlendirmiş olacağız bu kısımda. Sonrasında arkadaşlar burada işte Life'a bakacağız. Çözdükten sonra random yüklemelerde Life ile ilgili bir değişiklik vesaire oldu mu, ne oldu, buna bakabiliriz. Sonrasında yine safety faktörlerimizi inceleyebiliriz. Zaten birinin altına indiğini görüyoruz. Demek ki burada bir kırılma olacak emniyet katsayısı olarak. Ve yine bizim burada arkadaşlar %50 ve %200 arasındaki yükleri bu fonksiyon şeklinde değiştirdiğimizde bunu ömre olan etkisiyle ilgili kısımlara da bakıyor olacağız. Şimdi Workbench kısmı ile birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Mechanical'la devam ediyoruz ikinci random yükleme için yorulma analizimize ve Solution kısmından geldim. İlk olarak arkadaşlar Fatigue Tool ekliyorum bir tane. Fatigue Tool'u ekledim. Yüklemem nasıl olacak? Dışarıdan bir data import edeceğim. Sarı kısma tıkladım ve buradan direkt olarak datamı çekiyorum. Aç dedim arkadaşlar. Datamızı çektik. Şimdi burada scale faktörümüz vardı. Scale faktörümüz 0,005 değerindeydi. Enter'a bastım. Daha sonra stress life olacak. Mean stress theory Goodman olarak değiştirdik. Burada stress component olarak arkadaşlar şunu da değiştirelim. Singh von Mises kısmına geldim ve bin size zaten 32'ye 32 şeklinde bu ayarlanmış.
Default değerimiz. İstersek bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Büyütme imkanımız var. Buradan işte bunu 64 de yapabiliriz veya default'ta kalsın, 32 yapalım. Daha sonra arkadaşlar bu ayarlamaları yaptıktan sonra ne görmek istiyorum burada sonuç olarak? Sağ tık yaptım. Life'ı görmek istiyorum. Daha sonra sağ tık yaptım. Safety faktörü görmek istiyorum yapı üzerinde. Daha sonra sağ tık yaptım arkadaşlar. Yine neyi görebiliriz burada? Fatigue Sensitivity kısmıyla ilgili çalışmalar yapabiliriz. Şimdi Safety Factor'a baktığımızda buraya 1000 olarak giriyorum Design Life'ımı. Ve Fatigue Sensitivity kısmında %50 ile 200 arasında değiştireceğim yükü. Daha fazla da yapabilirsiniz tabi, bu aralıkta olacak diye bir şart yok. Baktığımızda ayarlamalarımızı bu şekilde yaptık. Sonuç olarak ne istediğimizi belirttikten sonra arkadaşlar son bir kontrol yapalım. Life kısmında zaten bir sıkıntı yok. Safety Factor kısmında herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Fatigue kısmında da herhangi bir Fatigue Sensitivity kısmında da yok. Fatigue Tool kısmına bir daha bakalım. Hepsini girdik. Bir de şuradaki değerimizi 0.8 seviyesine çekiyoruz tekrar. Evet, bunları yaptık arkadaşlar. Artık ne yapabiliriz? Solve kısmına basabiliriz. Solve kısmına tıkladık ve çözüm için şu an bekliyoruz. Evet. Random yükleme olduğu için çözümü bekleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz bu kısımda videoyu durduracağım. Çözüm tamamlandığında tekrar birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, analizimiz tamamlandı. Life kısmına tıklayalım, sonuçlara bakalım. Life kısmına baktığımızda zaten oldukça düşük olduğunu görüyoruz bu kısımda. Yine bizim sıkıntı öngördüğümüz aynı kısımda olduğunu görüyoruz. Yani random yükleme de olsa işte tam değişken yükleme de olsa yine aynı bölgede sıkıntılar var. Şimdi safety factor net bir fikir verecektir zaten. Birin altında olduğu zaman zaten kırılma gerçekleşiyor. 0.54 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yine fatigue sensitivity kısmına baktığımızda yükleme fonksiyonlarını, yüklemeyi değiştirdiğimizde yüzdelik olarak bunun ömre etkisini de bu şekilde görebilmemiz mümkün. Yani burada biz aslında şunu görüyoruz. İşte bu yükleme bir fonksiyon olmasaydı üst kısımda buradan başlıyor. Ama ben bunu belli bir aralıkta değiştirdiğim zaman yük ömre ne kadar etkisi oluyor? Aslında buna bakıyoruz. Yani şuradaki sayı kaçmış, kaça indirmiş şeklinde bir değerlendirme yapabiliriz. Evet, bu uygulamamızda iki farklı yükleme türünü Mechanical içerisinde nasıl yapacağımızı vesaire kısımlarını görmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.